Kazanırlarsa karşı takıma bin T L vereceğim. An! Hayır! Aa! Yanıma ışınlandın. Beni göklerde arama. An ana.
Sorry. Gördüm seni.
Bak ışınlanarak ışınlanarak oynuyorlar hile gibi ya. Hakan yavaş. Lobiniz bol olsun gençler. Hadi gidiyor bin T L. Selamun aleyküm. Lan! Ya Allah'ım, bir oradan yiyorum, bir oradan yiyorum. Alihan efsane bir içerikli oğlum, buradayım şu an. Efsane ötesi bir içerikli, bir dakika. Ses kontrol. Ses bir iki bir iki bir. Yakışıklılık leveli sıfır. Tamam, teşekkür ediyorum Alihan. Sivilce ya bunları geç. Saç her şey yerinde. Kulaklık. Sesler de tamam. Okey. Modumuzu da açtık. Tamam ki. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var için yepyeni bir manyak psikopat psikodelik challenge'da karşınızdayım abi. Bugün ne yapıyorum? İzleyicilerimle beraber üç oyun atıyorum. üç farklı takımda dört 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 on iki kişiye karşı tek başıma oynayacağım bir V S modundayık abi. Ambar modundayık ve kazanırlarsa karşı takıma bin T L vereceğim. Yani iki yüz elli iki yüz elli iki yüz elli iki yüz elli kendi aralarında paylaşacaklar. Kendileri Discord'dan random alınan izleyicilerim. Bu içeriği beğendiniz mi? Eğer başarabilirsem bire dört nasıl kazanacağım gibi bak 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 bak. Hop Hakancığım yat aşağı. Dediğim gibi abi, bu arada eğer bu içerik hoşunuza gittiyse lütfen beğeniciklerinizi eksik etmeyin ve onun yanı sırasında şimdi onlarla konuşmaya geçeceğim. Siz de buna benzer V S'lere katılmak için abi Discord'umuza katılmayı kesin D P kesinlikle kesinlikle konuşamadım. Abi Discord'umuza katılmayı unutmayın. Can toplamam lazım. Oy! Tamam tamam. Kesinlikle Discord açıklama başta bir tek koyuyorum. Discord'a katılın abi.
Bir yere bomba atmama inşallah görmez.
Ağzım öyle oldu.
Evet tamam.
Ay çok heyecanlandım.
Bırakalım bence, video çıksın.
Ya zaten üç maç mı?
Lan ne öyle geçtin de gel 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 ne video çıksın. Oo! Ama bu bu taktiksel oynayışı beğendim. Kardeşliklerim gerçekten çok ha...
Selamun aleyküm.
Lan! Arkadan yedim yani, hoş olmadı.
Özür dilerim.
Bunlar olur.
Ay ay ay.
Kardeş niçin ölmezsiniz ya?
Aynen.
Bak bakayım ben orada mıyım?
Oo.
Benim acımı.
Evet.
An!
Burası
Hayır! Aa! Yanıma ışınlandın. Kızda pink var, hile oldu.
ama
Ya Belmacığım taklit lan. Oğlum deniz anası taklidi.
nerede ne yapayım?
Cemo helal olsun.
Sorry. <laughs>
Kıbrıslısın değilsen.
Evet, Kıbrıslıyım.
As aslanım benim. Bizim Kıbrıs'larda doğuştan özellik var abi. F P S yeteneğimiz bizim.
Oo. Sen
Yükseklik dediler
Belma.
ne ara oraya geçtin?
lütfen.
Beni göklerde arama. An ana. Şimdi buradan pusuyorsun.
Ha. Bu arada bilerek ölüyorum ha. <laughs> Şu anda.
Ha.
Yok gerçekten oynayamadım şimdi ölüyorum. Şaka yapıyorum.
Nurten, D P de kullanmazsın oğlum ya. Hain.
Ben
Onu aldım en azından.
Ya.
Allah'ım. Oğlum D P kullanmak ne ya?
Aynen, D P niye kullanıyorsun?
Ya hainlik, kırk yedi tane mermisi var zaten.
Tamam, D P kullanmıyorum artık.
Gel oğlum gel kullan sen oğlum, kazanamayacaksınız yoksa bak. Basit.
Aa,
Aa.
ya utanın ya, dört kişiyiz bir de.
Bir dakika, duymadım.
Ay.
Kardeş.
Sorry.
Cemo beni bir daha vurursan vallahi ağlayacağım ha burada. Sen bin T L'nin dokuz yüzünü hak ettin bile şu an.
<laughs> Tamam, ben gerideymişim. <laughs> Ama biz yeniliyoruz, olmaz böyle. Dört kişiyiz.
Belmacığım, Belmacığım taktik güzel ama geliştirmen lazım anam babam.
Gördüm seni.
Bak ışınlanarak. Abi yemin ediyorum ışınlanarak oynuyorlar, hile gibi ya. Nurten hani atıp tutuyordun abi, seni öyle döveceğim böyle döveceğim, evire çevire seni.
Aa.
Hmm.
Hakan yavaş.
Abinin hesabı olur.
Ama ama yani şimdi
Demo yat aşağı yat aşağı. Kızsın diye Kıbrıslısın diye avantaj verdik sana, bir avans verdik, yetişir artık değil.
oldu mu şimdi bu yani? Ayıp değil mi?
Hadi de kendine.
Oo.
Tamam. Gayet güzel arkadaşlar.
Çok ayıp.
Bir takım sus be kadın. Size demedim ha. Boş boş konuşuyor Blue. Anan. Hiç hoş olmayan şeyler. Bir, bir takım tal. Bir tane sağımda sanki. Oğlum çok iyi dönmedin mi Hakan? Tebrik et lan beni. O bir. Bak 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 pusuyor bir de. Yok artık.
Vallahi görmedim.
Arkadaşlar siz taktiği buldunuz. Üçünüz beraber oynasaymışsınız olurmuş bu iş. kırk mermi sıkıyorum, yüz yirmi mermi yiyorum. Dur be kardeş, çıkaydım bir. Lan! Hakan yavaş.
Nerede?
Yat lan aşağı.
Hayır, pismiyorum.
Bak abi üçüncü seviye kask ve o şiye dalmaları güzel güzel. Nurten kaçırmaz. Her oyuna girdiğinde üçüncü seviye kasksız oynayamaz Nurtenciğimiz.
Ben almadım.
Lan!
Drop avcısı oldum.
Drop ustası yo sever.
Ben de aldım.
Arkadaşlar dilenci değilim ama alırım bir headshot. Cemo beni evire çevire.
Bir bomba yok mu şimdi oraya?
Bak bak pinkli geliyor, yan yan geliyor.
<laughs> Oo.
Lan. bir vs dört sıkıntılıymış arkadaşlar. iki buçuk dakikanız var arkadaşlar. bin T L gidiyor. Neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Aa doğru.
Hiç pişman değilim. Gördüm seni, gördüm.
E bu hainlik ama ikisi de birbirine benziyor zaten. İkiz gibi oynuyorlar.
Kim?
Bak Hakan'a bak. İkinci silah falan alma keyifsiz yapar çocuk. Arkadaşlar.
Çocuğun elinde siper var şimdi.
Üçüncü seviye kassız yapamaz. Bu kim önümdeki?
Oo.
Var mı bir yelek burada ya? Bir yelek alalım.
Nasıl ya?
Eğlendiysen bırakalım işte, o yüzden bekledim biraz vurasın.
Ya.
Ben dakika oynarım ki, umurumda değil.
Alalım.
Oha, bomba attı cidden.
Ne yani?
Ya.
<laughs> O ben değildim.
Abi.
Neredesin? Allah'ım. Ay.
Hadi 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 hadi. Hadi gidiyor bin T L.
Ya ben göremiyorum bir ortasını ortasını.
Oha Nurten, oğlum ekranı söktün lan. Bak bir de kaçıyor.
Ama olmaz ki ya.
Oğlum. Lan! Arkadaşlar son elli altı saniye bin T L'ye bay bay deyin.
Hayatta alamayız. Hayır.
Abi ölmek bilmiyorlar yani gerçekten.
Ben çok güzel.
O D P neymiş ya? Güzel mi? Oo.
Ya işte bir tane kiralayayım da iyice bok gibi.
Ciğer sökmeye başladınız sağlı sollu. Nereye kaçarsınız?
Ama o kadar nasıl ölmez?
Allah. Aldım.
Ya vuracağım vuramıyorum. beş saniye. Gel buraya Nurten, gel buraya.
Ya Nurten niye öldün Nurten?
otuz yediye yirmi sekiz. İkinci takımı alacağım şimdi. Öncelikle buradan Belma'ya, Cemo'ya, emekli pilot Nurten'e ve Hakan'a teşekkür ediyorum. Yani bir takım talihsiz şeyler yaşadınız ve bir T L'ye bay bay ettiniz.
Ne demek abi?
Neler düşünüyorsunuz? Hemen böyle kısa bir kelime alayım.
Ben <clears throat> cırvır edecektim.
Her şeye rağmen güzel.
Olmadı. Ben oldum.
Gerizekalı. Next time diyorum. Sizi uğurluyorum o zaman. Diğer dörtlüyü alıyorum. Şimdi hazır mısınız gençler?
Evet abi.
Sayılır.
Hiç heyecan meyecan yok diye düşünüyorum.
Yok abi, ilk defa gelmiyoruz.
<laughs> Ben de var.
Elçin'e.
bin, arkadaşlar bin T L demeyecek ki arkadaşlar bin T L yerine başka bir şey aldılar. Yapacak bir şey yok. Darısı sizin başınıza.
Hayda. Abi bu arada o bin T L net benim.
Vallahi yok. Kazanırsanız takım arasında bölüşülecek.
Kazanırsak oluyor yani. Alıyoruz.
Evet. Lobiniz bol olsun gençler. Oy gidiyordum. Gittim. İlk kancığı vermeyi severim. Ama ilk önce alırım. Ondan sonra veririm. Bak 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 bak. Çık lan oradan.
<laughs>
Geçmiş bana durduğu yere bak. Oğlum bomba bomba atıyorlar ya.
Ha, onu soracaktım abi, bomba yasak değil değil mi?
Atın oğlum bomba atın. Ben zaten bomba gibiyim, patlıyorum. Daha da bomba atıyor Emir Ali. Emir Ali kaç tane bombam vardı?
Abi
Kaç tane bombam vardı lan? Bir tanesini bırakıp diğerini alıyorsun eline ya.
abi bir tane normal bombam vardı, bir de flash'ım vardı. <laughs>
Evacığım güzel bakan ama sevdim bunu. Bakış güzel.
Abi sana hile diyenler ne diyorsun?
Baba bak bir de silahı cebinden bırakıyor. Bana hile diyenlere ne mi diyorum?
Aynen abi.
Yapacak bir şey yok ya. Kaybedenlerin hepsinin söylediği laf o. Tamam. Abi bana taş atsanız ölürüm ha. Keşke ben bunu söylemeseydim.
<laughs> Basın.
Keşke söylemeseydim. Karakterin zaten nefes alışı beni öldürdü. <gasps> <gasps> Gerizekalı. Bak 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 kelleyi gördüm. Kelleyi. Hadi be. Lan lan lan. Yemin ederim Osmanlı'nın Turan taklidini yapmakta üstünüze yok.
<laughs>
Vallahi helal olsun. Bu gençliğe vurdururum abi. Abicim C V üç kaskla bana bakışı bak. Bu Emir Ali de C V üç kasksız oynayamaz bu oyunu.
Abi yasak mıydı? On, demin onu soracaktım da sen.
Yo oğlum iste lan oğlum. Alabi alabilirsen alacaksın kardeşim. Öyle söyleyeyim.
Tamam abi.
Sonra bir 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 yok öyle bir şey. Arkadaşlar ben burada base'e beklerim ha bütün gün. Kazanırım yani böyle.
Abi basın bu arada.
Basılır o zaman. Bak bak bak. Yemin ediyorum üçlük bir atış attı geldi. Ananı.
Geldi mi o? Aga be.
Abi öl. Çok az var.
Ama A K A K ayıp ayıp A K.
Evet. Base'de olduğu zaman bombaları salın direkt suratına Barış abinin.
Salın bakalım suratına. Salın benim suratıma bombalar salın. Şehirlere hop gene silahsız. Bombalar yağdı her gece. Biz durmadan.
Ama ondan da kaçmazsın ya.
Abi. Abi öl ama öl. Kim o? Kim o ölmeyen, inat eden? Kim o abi? Evacım öyle bakma ama ya. Oha Faruk. Lan silah değişiyor. Şerefsize bak.
Yenilenme süren çok sıkıntı abi senin ya. Yenilenme süresi. <laughs> Çok güzel pusmuştum oraya.
Faruk. Keleş olmuyor arkadaşlar. Benim benim silahta keleş yok. A U G Groza alabilsem var ya. Tavayla durup artistik yapan kim?
Bu arada arkadaş. Heh, Barış abi tavayla öldürmemiz yok mu?
Tavayla öldür sana direkt beş yüz T L.
Oğlum bomba tutmuyor ne tavası. <laughs>
Faruk. Oha! Oha!
And the blue team is in the lead.
Abi kaç can Emirhan? Emirhan'ı kaç can?
Birazcık daha vardı ya. Bir iki mermi çıkar.
Ee, sık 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 at içindeki sitesi. Yat şimdi aşağıya.
Bir vuracak o mermi.
Yat aşağıya.
Abi dur bomba atıyordum dur dur. <laughs>
Anana. Tamam. Yat abicim sen de aşağıya. Sıradaki gelsin.
In the lead.
Başladım ben bombalamaya. Oy! Hadi be Faruk kaç can? Faruk seni tekme tokat döveceğim.
Bayağı
Arkadaşlar iki katınıza doğru ilerliyorum.
İşte onlar oynamayı bir şey yapmıyor.
Hiç hiç hoş olmadı abi. Diğeri öldü mü? Abi öyle ama ya. Ne inat ettin orada ölmemek için, bedel ödedi ya çocuk. Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Sana selamun aleyküm. Arkadan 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 hiç hoş değil. Hiç sevmiyorum.
Bin lira kayıp gidiyor resmen şu an elimizden abi.
The blue team is unstoppable!
Au bebeğim. Ananı. Beş canım vardı lan, arkama düşse kafama değse geri gidiyorum. Bak sen de çok güzel oturdun.
Ödeştik.
Arkada iki kat gayet başarılısınız bu arada. Böyle oynayarak bir on sene sonra olur bu işler. Buradayım burada.
Gitti bir.
Ya.
Abi o... <laughs> Ya Allah'ım, bir oradan yiyorum bir oradan yiyorum. Şemsettin bin arabaya. Beğendim bu yılan hareketini. Gayet güzel arkadaşlar, gayet güzel.
Blue team is about to win!
Abi.
Bu arada kırka hiç ulaşamadıydım. otuz yedi olmuştum. Galiba siz kırkı da göstereceksiniz bana. Başarılı. Emir Ali, bugün mü ölmeyi düşünürsün, yarın mı?
Abi cidden mi? Sen ölmüyorsun abi asıl.
Sördurak gayet güzel. Hileyim ben ondan. Can alıyordum lan. Lan can alıyordum.
Çıkmayalım, o iki kilo vermeyelim.
Oğlum bin T L'nin peşinde değilsiniz artık yani.
Bence de. Ben gidiyorum.
Ulan bari şeref golü atın lan.
Abi bu Faruk'la olmuyor ya.
Selamun aleyküm.
Abi dur abi beni kesme. Abi bak ben olmak istemiyordum ya. <laughs>
Sıradaki gelsin kardeşliklerim. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın ya da bakmayın, bu kimsenin umurunda değil, bunu da sakın unutmayın. Üçüncü takım artık şansına. O bin. Bakalım.
Görüşürüz abi.
Arkadaşlar bomba falan bunları sordular. El yelek her şeyi alabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. İsterseniz var ya A V M'yi alın ağzının içine patlatın. Tabi patlatabiliyorsanız. Bundan önceki sekiz kişi maalesef başaramadılar arkadaşlar. Bu sancağı size verdiler. Artık siz bunu götürür müsünüz yoksa siz de alıp lobiye mi gidersiniz bilmiyorum. Ay ağzıma.
The blue team has scored for the first time!
Ecem güzel. Taktik güzel ama geliştirmen lazım Ecem.
Hop nasılsın abi?
Oğlum Groza mı ne sıkıyor lan o bana?
Ağır sıkıyor abi.
Avuk mu? Lan! Avuk ne arıyor?
Abi Groza getireyim mi abi?
Groza getireyim abi.
Ay kör oldu.
Oğlum bin T L'yi kazanacağım mı? Bana mı oynayacağım anlamadım.
Nasıl
La ölmeyin ölmeyin.
Ah be.
Baba şimdi ölmeyin diyor. O neydi?
Uy. Canın kaç abi? Sorabilir miyim?
Canım mı full? Kardeşim buradayım. Panda panda.
Geliyorum abi.
Hadi be. Birinde Groza var, birinde avuk var. Allah'ım bir tanesini alsam bitireceğim oyunu. Bak. Hadi arkadaşlar böyle ol... Böyle olmaz arkadaşlar. Ver bakalım onu bana.
Ya.
Aa silahın yok. Üf, Burak. Artistliğe bak. Gel buraya gel. Lan! Adam sülalesini çağırmış ya.
Abi canım.
Yere yattı, onu yaptı, bunu yaptı.
Allah Allah.
Sonunda lobiye gitmeye... Tamam, kafandan vur. Oo! Sen bir T L'yi almaya niyetli değilsin, anladım ben.
Neden abi? Vuramadım.
Arkadaşların hakkını yiyorsun ama. Burada da beklemezsin oğlum. Burada da beklemezsin.
Abi taktik yapıyordum da çok güzel kaydı.
Güzel. Oğlum taktik maktik yok. Bam bam bam. Nasıl ölmedin?
Aha. Ölmem ben abi. Ya nasıl vuruyorsun abi ya?
Bak nasıl.
Nasıl vuruyorsun oradan?
Hile var oğlum bizde.
Abi ama hep az canlı kaçıyorsun ya.
Başka?
Beyler dalmayın dalmayın.
Hep beraber base'ini basalım bence.
O, o, aynen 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 aynen.
Bak taktikler maktikler. Ecem, Ecem taktik güzel ama ufak geliştirmen lazım.
Haksızlık ama bu.
Neden?
<laughs> Çok
Abi çok güzel kayıyorsun abi.
Karı gördüm. Kay.
Ama.
Abi
Oy. Lan! Bu kim? Bu kolsuz kim?
Abi ama ya.
Panda çok kötüsün. Panda oğlum çok kötüsün ya.
Abi nereden silah alıyoruz?
<laughs> Serte silah alıyor diyor ya.
Biz böyle ilerleyemeyiz beyler.
Evet, bir taktik yapmanız lazım arkadaşlar.
beş dakika arada çevirin.
beş dakika süreniz var.
Burası
Aradaki skor çok fark yok. Yazı gitti, çoğu kaldı. Yapabilirsiniz.
abi.
Abi dört katı mı?
Hadi be.
Ananı. Ya Groza güzel silah.
çok.
Rica ederim abi.
Panda gitme sen base'de kalsana panda. Base'de, base'de kal.
Panda bunlar sana ne diyor lan? Sen kötü mü oynuyorsun diyorlar.
Abi psikolojik kışkırtma çekiliyor burada bana.
Panda ne diyorlar sana bunlar?
Abi ne ara oraya gittin?
Ben anlamadım yani.
Abi ben taktik yapıyorum burada.
Gerçekten
Gene yaranamıyoruz ya.
hiçe sayıyorlar ya senin bu taktiğini.
Bizim base'de, bizim base'de, bizim base'de. Groza'yı almış.
Arkadaş orada değilim gene de siz bilirsiniz.
Nerede Barış abi?
Buradayım.
Abi ama.
Ya.
Allah'ım.
Oy. <laughs>
Abi geliyorum şu yok.
Nasıl yok?
Yok.
Oğlum
Ben kayamıyorum.
Hadi be.
yavaş gelin lan. Bir reload atma sürem var. Bir beş dakika sürecek, geliyorum. Hadi be, arkadaki geldi. Yoksa var ya gene orada bir tribble gidiyor da.
Ödüm koptu.
Abi ben olmasam işte.
Hı.
Allah.
Buraya Allah öldü.
Arkadaşlar son iki kilcik.
Ölmeyin ölmeyin.
Abi anlaşabiliriz.
Aa, biz. Ben öldüm.
Anlaşabiliriz.
Ecem hadi gel beni vur, gel gel.
Çok güzel. Kaçın gel.
Gel hadi.
Abi
Kaçın gel.
Ya vazgeçtim.
abi neredesin?
Vuruyor beni, vuruyor.
Lan mermi atmıyor. Mermi atmıyor bu arada.
Abi hep aynı.
<laughs> Arkadaşlar azı gitti, çoğu kaldı.
Abi anlaşabiliriz.
Başarabilirsiniz.
Abi kaçma ama.
Bir dakika.
Bakalım o son lucky shot'ı kim yiyecek?
Abi ama ya.
Ya panda.
Pandacığım. Olur. Lan inanıyordun yani oradan alacağına.
Ya bir bin lira kazanacak.
Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Çok en zorlamayan sizdiniz.
Teşekkürler abi.
Çok başarılı, başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ ol abi.
Öpüyorum sizi.
Helal kardeşim. Emeğine.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz abi.
ederiz abi.
Ben de abim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bir değişik manyak psikopat psikodelik videonun daha sonuna geldik. Gayet güzel oldu. Bunu daha nasıl tasarlayabiliriz? Yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bunu böyle on beş günde bir yapmayı düşünüyorum ya da yirmi günde bir yapmayı düşünüyorum. Yani sürekli bir şekilde böyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum abi. Tek yapmanız gereken dediğim gibi Discord'da gelip orada aktif bir şekilde takılmanız. Benim Discord adresim zaten K F C Xbox'e yazsanız bile girebiliyorsunuz. Ya da açıklamaya sabitlediğim yere ekranda gördüğünüz gibi linkini bırakıyorum. Oradan Discord'a katılabilirsiniz. Discord bu arada tamamıyla ücretsiz olan bir konuşma programı abi. Orada bir sürü arkadaşlarımız, bir sürü daha izleyicimiz, bir sürü daha kardeşlerimiz var. Orada da takılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip abone olduktan sonra zilcikleri açmayı unutmayın ve ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onları da izleyebilirsiniz. Sağlıcakla. Bay bay.